Görürəm. İçi qan ağlayır. Boş-boş danışma.
Kimle ilgili söylüyorsun bunu?
Sən yaxşı bilirsən.
Ya ben yakışanı bilirim de. E, beni biraz aydınlatsana ya. Beni biraz gözlerimi açsana. Ben sana nasıl yardım ediyorum, sen de bana yardım et. Rica ediyorum. Tamam mı?
Mən sənə danışıram, danışıram, sən danışmağa qoymursan.
Sen, sen nasıl sen nasıl bana sen nasıl bana yüreğini açıyorsan ben de sana yüreğimi açıyorum.
Danışma deyirsən. Aç.
Diyorum ki gözlerimi aç. Nerede eksiğim var sen söyle.
Çox açırsan o gözlərini. Açma. O qədər açma.
Ne yapayım?
<laughs> Bir tərəfli bax. O boydalarına baxma. Birinə bax.
Bak o makara. Ben zaten ben birine bakarsam birine bakarım. Ben e, sağa sola bakmam.
O da sağa baxır.
Bakmam.
O da sağa baxır. Yaman yaxşı baxır. Valla mən sizə baxıram. Hə, gözü gülür sağa baxanda ay Mef. İnanırsanmı?
İnanmıyorum. Öyle bir yaşadım ki her şeyi. Artık hiçbir şeye inan.